Merhaba arkadaşlar. Bakın sizlere bebek yeleklerinde benim kullandığım çocuk elbiselerinde bu rokoko güllerden göstermek istiyorum bir tane. Bunların çok videosu var ama genelde hep kasnakta yapılmış. Ben böyle kumaşlarda da kullanıyorum, örgülerde de kullanıyorum arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu bir kız çocuğu yeleği. Bakın zaten bunun örülmüşü videolarımda var. Onun üstüne ben yeniden bakın böyle ufak ufak güllerle süsledim. Sonra kordonla buradan bağlayıp ucuna da pompon yapıp hediye gidecek. Şimdi bakın ipliğimi arkadan tutturdum arkadaşlar. Bunların şeylerini ayarlıyorum, yerlerini. Şimdi şöyle hemen basitçecik sizlere göstermek istedim. İğnemi buradan çıkardım. Tekrar alıyorum. Bakın iğnemi böyle tuttum arkadaşlar. Buraya 8 tane 4, 5, 6, 7, 8 iğnemi doladım. Bunu benim yaşlarımdakiler çok daha iyi bilirler. Gençler belki bilmeyebilir. Bilen de biliyor zaten de bilmeyenler için ben göstermek istedim. Evet bakın. İpliğimin içinden çektim geri olarak. Şimdi bu göbeği hemen yanına, bunun dibinden bunu tutturuyorum. Hemen yanına bir tane daha yapacağım. İpimi karşıya geçtim. Gene buradan giriyorum geri. Aynı yerden çıktım. İğnemin çıktığı yerden. Buradaki ipimi alıyorum gene arkadaşlar. 8 tane, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane doluyorum. Bakın yavaş yavaş ipimi çekerekten, onu sıkıştıraraktan, bakın bu kadar basit ve güzel oluyor arkadaşlar. Genelde kasnakta yapıyorlar. Tabi bunları kasnağa geremeyeceğimize göre ben de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu iki tane göbeğimizi, gülümüzün göbeği arkadaşlar. Bakın şimdi buradan tekrar karşıya geçiyorum ki bu göbeğin etrafını saracağız şu anda. İpimi buraya geçirdim.
Tekrar aldım. Bakın. Şimdi bunları 8 yaptık. Gülün etrafını bir kat arttıralım. 12 yapalım. 4'er tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İpimi çok sıkmıyorum. Çok rahat bir şekilde sarıyorum. Sonra iğne de çok sıkışıyor arkadaşlar. Çıkmıyor. Bakın bazen de böyle zorluyor. Hafif hafif oynata oynata. Evet. İpliğimizi çıkarıyorum. Bunu yerine şimdi yerleştireceğiz. Bakın. Evet. Bunu da buraya sabitliyorum. Şimdi tekrar etrafından bir tane daha gideceğiz. Bunu buradan tutturdum. Evet. Aynı yere tekrar ipimi çıkartıyorum arkadaşlar. Gene 12 sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın. Böyle yavaş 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 ipinizi iğnenizi oynata oynata bunu burada sıkıştırın ve geri geliyorum. Buradan tekrar yaptığımın ortasına çıkıyorum arkadaşlar. Evet. Çeviriyorum. Şimdi buradaki tarafa geçtim. Evet, tekrar karşıdan. Pardon, böyle yapıyoruz. Bunun ortasından iğnemin çıktığı yere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sardım ve çektim. Bakın zaten o kendiliğinden yerini buluyor arkadaşlar. Bunun böyle çepeçevre etrafını sara sara gidiyoruz. Bakın şimdi o kendiliğinden yuvarlanacak. Evet. Bu ikinci sırada 12 tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
İpimi yavaş yavaş hiç acele etmeden çıkartıyorum. Bakın. Evet. Şimdi bir sıra daha yapıyoruz. Karşıya geçtim. Bunun dibinden battım, onu sıkıştırdım. Şimdi bakın. Gene buradan yuvarlıyorum arkadaşlar. Geri geldim. Aynı yerden çıktım. Bu sefer 15 yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gülümüz büyüdükçe bunu ebruli iplikle de çok güzel oluyor arkadaşlar. Ama benim elimde ta eskilerden kalma böyle ince iplikler vardı. Onlarla yapmaya çalışıyorum. Bakın. Bir sıra daha. Şimdi bunun ortasından hep battığımızın ortasından gelirsek yuvarlağımız düzgün oluyor. Bakın şuradan yaptım, çıkardım, battığım yerden. Gene 15, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 arkadaşlar. İğnemin dibinden ittim. Yavaş yavaş böyle hiç acele etmeden kaydırıyorum. İpimi çıkardım. Evet, yerine yerleştireceğiz şimdi. Bakın. Gülümüz ortaya çıkmaya başladı. Tekrar çıktığı yere batıyorum ki onu sağlamlaştırıyorum. Bakın bir geri geldim. Karşısından bir kere daha yapıyorum. Yine 15 tane arkadaşlar. İğnemizi böyle tutarsak rahat sarılıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Çekiyorum. Böyle yerleştire yerleştire. Bakın birazcık sıkı yaptığınız zaman çıkması çok zor oluyor iğnemizden, ipimizin içinden. Bakın. Böyle ipimizi çeke çeke gülümüzü tamamlıyoruz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz arkadaşlar. Hatta şuraya bir tane daha yapalım. Evet. Çıktığımız yere battım. Şimdi şuraya bir tane daha yaparsak gülümüz tam yuvarlak olacak. Altlarına da gene yeşil iplikle Sap yaptım. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yavaş yavaş çekiyoruz. Bakın. Gene aynı yerden ipimi aşağıya çekiyorum. Bakın arkadaşlar. Gülümüz bu şekilde tamamlanıyor. Buradan bir iki kere geçip bir tane de size yaprağını göstereyim arkadaşlar. Evet, ipimi kestim. Sonra düzelteceğim. Şimdi aynı. Bakın ben böyle elimde olan iplerden ince, çünkü bebek şey olduğu için daha kalın iplerle, kalın kumaşlarda, çantaların üstüne daha daha büyüklerinden, kalınlarından yünlerle yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki örtülerde, sehpa takımlarında, masa örtülerinde olması gerekmiyor. Zaten rokoko gül yapımı diye geçiyor her yerde. Şimdi bakın hemen dibine gene sararaktan buradan tutturuyorum. Şimdi bir dibine şuradan çıkayım. Evet. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu ebruli bir iplik arkadaşlar. Gene aynı şekilde ipimizi çekip yaprağımızı gülümüzün dibine yerleştireceğiz. Evet, buraya battım. Bir tane de karşısına çıkalım ipimizi. Tekrar buradan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çekip gülümüzü tamamlayacağız arkadaşlar. Bakın.
Evet. Bu şekilde arkadan tutturup buradakileri zaten ben yapmıştım. Bakın çok da güzel oluyor, minnak minnak. Bebek şeylerinde çok görünümü çok güzel arkadaşlar. Hadi size kolay gelsin.